Bir aritmetik dizinin ilk terimi 5 bölü 4, 16. terimi 5 bölü 3. Buna göre en küçük tam sayı teriminin numarası kaç? Yani kaçıncı terimi tam sayı olur? En küçük bu soruluyor. Şimdi yazalım. A1 ilk terim 5 bölü 4. A16 5 bölü 3. Buradan A16 A1'in 15D fazlasına eşit. A16 5 bölü 3. O da neye eşit olacak? 5 bölü 4'ün 15D fazlasına. 15D'yi yalnız bırakalım. 5 bölü 4'ü karşıya eksi olarak attık. Payda eşitlediğimizde 4 ile 3 ile 20 eksi 15 bölü 12 oldu. 15D 5 bölü 12. Bu ikisini de sadeleştirirsek ortak farkı 1 bölü 36 buluruz. Ortak fark 1 bölü 36. Şimdi burada A1'in biz 5 bölü 4 olduğunu biliyoruz. A1 5 bölü 4'tür. Bunun paydasını da 36 yapmak için 9'la genişletelim. 45 bölü 36 oldu. Yani ben neyi arıyorum? 45 bölü 36'ya işte K bölü 36 ekleyeceğim ki ne olsun? Bir tam sayı olsun. En küçük tam sayı terimi diye sormuş. Yani 45'e ne eklersem 36'nın tam katı olur. 45'e K ekledim. 36'nın en yakın katı 72 olacağını görüyorum. Demek ki buradan K'nın ne olduğunu söyleyebilirim. İşte 27 olduğunu söyleyebilirim. 27 ekliyorsam demek ki 27 tane D ekliyorum. Yani 27 tane 1 bölü 36. A1'e 27D ekleniyorsa bu A28 olur.